O zaman da yine bir heyecan, telaş vardı, koşuşturma. Siz hep böyle koşuşturmalı dönemlerde yakalıyoruz.
Aynen. İş dünyası böyle galiba. <laughs> Böyle yaşıyoruz, böyle ayakta kalabiliyoruz.
Evet, doğru, tabii yaşayan dinamik bir mekanizmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla o yaşayan dinamik mekanizmaya ayak uydurmak sürekli hareketli olmayı da beraberinde getiriyor.
Aynen, aynen.
Şimdi çok güzel bir buluşma var. 26-27 Şubat tarihleri arasında Ege Kobileri buluşuyor.
Evet.
Bu buluşmayı aslında tabii ağırlıklı olarak bugün ayın 25'i, yani yarın başlıyor artık.
Yarın, yarın, evet.
Yani esas tüm hazırlıklar tamamlanmıştır diye düşünüyorum ama organizasyonlarda her zaman, o da yaşayan bir organizma çünkü, her zaman koşuşturacak ve yapacak bir şeyler vardır son dakikaya kadar.
Olmaması yönünde gayret ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Elimizden geleni yapıyoruz.
Peki, şimdi bu buluşmanın hem amacını hem yola çıkış amacını elbette ki sizden dinleyelim. Hem de bu buluşma neleri amaçlayacak, kimler katılacak, nasıl bir organizasyon planlanıyor?
Şimdi evet.
Nasıl doğdu bu arada? Önce öyle başlayalım isterseniz.
Bu yıl ikincisini yapacağız. EGEKOBİDER olarak bir KOBİ'yi temsil eden bir dernek olarak geçen sene bunu planlamıştık. Öyle bir şey yapalım ki dedik daha fazla etkisi olsun. Daha çok iş dünyası, iş insanları birbirine dokunsun. Birlikte iş yapmanın, güç birliği oluşturmanın yolunu nasıl bulabiliriz dedik. Tabii ki zaman zaman hani böyle bilgi paylaşımlı buluşmalar oluyor ama hiç bu şekilde fiziki hani fuarların, büyük fuarların dışında fiziki buluşmaları çok fazla yapılmamıştı.
Hı hı.
O zaman dedik böyle bir şey yapabiliriz. Geçen sene doğdu. Hatta bunu bir marka haline getirelim dedik. Ege Kobileri buluşuyor. 2'yi yapacağız bu sene. Geçen sene ilkini yaptık. Bu sene aslında tecrübeliyiz ama daha heyecanlıyız. Çünkü etkisi gerçekten beklediğimizden daha çok büyüdü. Yarın birçok çok önemli markalarla, çok önemli firmalarla bir arada olacağız. Neler olacak işin içinde? Tabii ki bilgi her zaman kıymetli. Bilginin paylaşımı her zaman kıymetli. KOBİ'lerin sorunlarına çözüm getirebileceğini düşündüğümüz konuları masaya yatırmak istiyoruz yarınki 2 günlük zirvede.
Hı hı.
Bunun içinde işte ekonomiyi konuşacağız. Ekonomi nereye gidiyor? 2025 yılında bizi neler bekliyor? Bunu konuşacağız. Temamız dirençli, dayanıklı KOBİ'ler.
Hı.
Çünkü zor zamanlardan geçiyoruz. Çünkü bu zamanlardan dirençli olabilenlerin ayakta kalabileceğini düşünüyoruz. Türkiye'de de böyle, dünyada da artık hem ekonomik olarak hem sosyal olarak gerçekten değişkenler çok fazla olmaya başladı. Tarımı konuşacağız. Ne varsa Ege'de var diyeceğiz. Elinin hamuru ile sanayici olmak diye kadın sanayicileri konuşacağız.
Aa, çok güzel.
Yine yapay zeka artık vazgeçilmez bir şey. Yapay zeka uygulamaları ile birlikte bu yıl biraz da zirveyi dijital de bir zirve yapmaya çalışıyoruz. Hani fiziki ortamdaki temas çok önemli, birebir iletişim çok önemli ama bunu dijital ortamda da yapmaya çalışıyoruz. Bununla birlikte iş köprülerimizde yer alan çok kıymetli markalar, isimler var. İş köprülerinin birlikte nasıl iş yapabilirler? Hem o 2 gün boyunca hem de sonradan onları dijital ortamda birlikte tutabileceğimizde bir platform hazırladık.
Hı hı.
Farklı şeyler yapacağız. Eğlenceli sunumlarımız da var bununla birlikte. Umarım faydalananı çok olur diye biz de heyecanla bekliyoruz.
Biz de öyle ümit ediyoruz. Tabii dediğiniz gibi.